Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda yine Kerem abim var. Kerem abi ne yapıyorsun?
İyiyim abicim, sen ne yapıyorsun?
Bu video özel kaç like gelsin sence?
35 like gelsin.
Öyle yapıyorlar da. Öyle diyorsun da videolara gelip like atan yok ki.
İşte beğenmiyorlar, sıkıntı da orada. Beğensinler yani. Her izleyen beğense.
Beğensinler, abone olsunlar.
Ücretsiz, her şey ücretsiz.
Evet. Katılmanızı istemiyoruz zaten. Katıl butonu açık değil şu anda. Bir de şuradan bir tane takasla paket açacağım.
Yani.
Bir saniye. Açıyorum. Arkadaşlar bakalım ne çıkıyor. 80'lik. 90'lık adam verdik. 80'lik eleman aldık. Çok güzel. İlkay.
Evet, ben de o sırada şunları açayım.
Açıyor zaten, doymuyor. Arkadaşlar bu arada tekrardan söyleyelim. Bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, Yiğit atıyorum isteği.
Evet.
O zaman hazırsanız arkadaşlar biz maça geçelim.
Bir de şuradan. Hayır. At.
Attım.
Gelmedi. Hı, daha yeni geliyor.
Evet.
Şimdi hemen baş. Allah reddetti. Yine.
Korkak. Evet, hazırsanız maça başlayalım.
Atarsa. Bekliyoruz. Mesaj gelmiyor.
Geri yap.
Hı. Arkadaşlar girelim maça. Kaç kaç biter bu maçın sonucu? Yorumlara yazın. Tabi bu tablodan sonra tadım tuzum kalmıyor da.
Benim kalıyor ama.
Ha, 100 birlik atak ne? Tek yaklaşabildiğim konu ortası.
Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Ekranda gördüğünüz kadro bana ait.
Çok güzel bir kadro. Bu da benim çöp kadro.
Ve Yiğit'e ait olan kadro. Ve Kvaratskhelia'nın dokunuşuyla maç başladı.
Maç başladı.
Thiago Silva, Ferdi, Ferdi'nin kası harika. Mbappe, Mbappe, Mbappe verdi pasını. Palmer, Palmer. Çok iyi taktik. Palmer sıkıştı orada. 3 kişinin arasında kaldı. İçeri baktı. Yaptı ortayı. Mbappe. Artes. Uzaklardan deneme. Çok kötü.
Rodri vurdu kafayı. Kvaratskhelia. Çok iyi sıyrıldı rakibinden. Kvaratskhelia yaptı ortayı. Mbappe ayağında kaldı.
Bu arada arkadaşlar Arda Güler mi Kerem Aktürkoğlu mu?
Vuramadı. Arda Güler tabii ki yani.
Yorumları yazın.
Mbappe. Mbappe çok iyi geçti. Baktı kaleye. Vurdu. Hart. Kaleci Hart. Rodri.
Çok hard.
Rodri Mbappe verdi. Mbappe içeri baktı. Mbappe vurdu. Hart.
İki de çok ballıyım ya.
Doku. Milk. Milk. Bellingham araya girdi. Bellingham. Doku. Ferdi. Son anda müdahale. Faul var.
Kime?
Bana
Ya faul yok ya göster.
vardı. Bak mesela gene faul olması lazım.
Yok. Hakem bir şey biliyor.
Bellingham olmadı.
Ne oldu ha?
Evet.
Devre arası. Bakın burası Ramsark mı Kerem abi?
Evet abicim.
Her yerde Galatasaray'ın şeylerinden var.
Doku. Doku hızlı çıktı. Ferdi giremedi araya. Doku çok iyi çalım. Ama Rodri. Gol yapıyorsun. Abicim.
Ya faul yap.
Kvaratskhelia sıyrılamadı. Sıyrılamadı. Karambole girdi.
Yok. İki
Uy. Vurdu. Rodri. Rodri uzak mesafe şut. Hard.
hard, çok hard bir kaleci.
Bakın bu gol videoya abone olup like atanlar için gelsin. 12 vuramadı kafayı. Palmer.
Oy.
Ay, çok iyi vurdu Palmer.
Doku. Doku.
Doku. Doku Ferdi'den korktu. Bellingham Bellingham'dan topu aldı. Mbappe. Mbappe. Kvaratskhelia.
Ya faul var.
Hiçbir şey yok. Devam oyna. Golü izle. Ah. Hayır. Thiago Silva. Son anda müdahale.
Kaymasaydı goldü ha.
Kalede Muslera var. Rodri. Bellingham. Kvaratskhelia. Mbappe. Yapma Mbappe. Mbappe bitirdi bizi. Mims'in vuruşu.
Ah!
Son anda Muslera.
Yine gitmedi, yine gitmedi, yine, yine, yine. Şuraya bir orta.
Muslera aldı o topu.
Almasın mı?
Attı ileri. İleride kim var? Kvaratskhelia. Bernardo Silva. Silva. Silva geçer mi? Geçerse gol. Ve maç. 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 Gol mü? Hayır. Nasıl atamam?
Atamadı ki. Ve 90 artı 3 verilmiş.
Aa.
Görmedik.
Dur bir daha. Gel bir daha.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Gol atamadı kimse.
Ve maça geçelim. Diğer maça geçelim.
Kerem abi bekle, ben şu uzatmalar ödülümü alayım. Bir şey çıkmıyor da. Kerem abi Ronaldo'nun en kötü kartı 86'lık mıydı?
Aha.
Bu kaçlık? 95. Buradan Ronaldo'nun kartı çıkabilir ha.
Bilmiyorum abi. Hadi abicim bak istek attım, seni bekliyor.
Tamam geliyorum bekle.
Evet, biz de müzik dinleyelim.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada EFC oynuyor musunuz? Yorumları yazın değil mi Kerem abi?
Evet. Ve evet geldik.
Geniniz kaç?
İkinci maç başlıyor.
Bu arada Kerem abimin kanalına abone olmayı da unutmayın.
Evet, unutmayın.
Unutursalar ne yaparız? Yeriz değil mi?
Evet. Mbappe, Palmer. Palmer. Toni Kroos, Palmer'e yetişecek sanki.
Ya dakika bir gol bir.
Sanki yetişecek. Kvaratskhelia. Mbappe yapma.
Kaleci vuruş kaleci.
Evet. Out.
Di Marco. Lan.
Di Marco nerelere açıyor Di Marco.
Yanlış tuşa bastım.
Ben de yanlış tuşa bastım.
Sen basabilirsin, ben basmayayım.
Yok ya. Mbappe. Çok iyi sıyrıldı. Mbappe uf. Mükemmel sıyrıldı. Kylian.
Üf.
Hart.
Hard, çok hard bir adam bu.
Thiago Silva. Bonucci. Yapamadı hareketini. Kadı. Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi çok iyi müdahale. Bonucci. Bonucci'nin pası harika. Havertz. Mbappe. Kvalas. Kvaratskhelia.
Uy, güzel çekti şutu.
Kylian Mbappe. Mbappe.
Ya çekmezse gerekiyordu hani. Ben Mert Günok satın alacağım.
Mbappe harika vurdu.
Arkadaşlar ben Mert Günok istiyorum ben.
Oğlum git 3 tane şut çektim. Çok sağlam. Üçünü de tuttun. Yani
Ben Mert istiyorum, Mert. 99'luk Mert istiyorum.
Mert, ahtapot musun sen?
O işte o ahtapot kurtarışı yapsın bana. Anca o durdurabilir.
Acaba Hollanda Türkiye maçını kim alır?
Bu arada Kerem abim onun için de bir kanalında tahmin yaptı. O videoyu da izlemeyi unutmayın.
Bir teorim var. Ufak. Benim minnacık.
O teoriyi kanalından bulabilirsiniz.
Mbappe hızlı çıktı. Kvaratskhelia'ya verdi. Faul mü var? Hayır. Kvaratskhelia. Kvalas Napoli'nin genç yıldızı.
Kadife bilekli. Kvaratskhelia.
Kvalas. Hayır. Ve ilk yarı bitiyor. Bu biter az sonra.
Bitmiyor.
Bitmedi. Çok iyisin. Hakem harikasın. Hakem harika.
Aferin hard. Çok hard.
Ya keşke bıraksaydım da çıksaydı ya. Of ya. Evet.
0-1 Adana. Adanalı olanlara selam.
Ve ikinci yarı başladı. Doku. Artez. Mbappe. Kvaratskhelia. Bellingham. Bellingham. Bellingham Mbappe'yi gördü solunda. Mbappe yaptı hareketini, çekti geri. Attı içeri, yaptı ortayı. Şut. Olmadı.
O şut muydu?
Şut. Hayır, ortaydı o. Oy.
Oy.
Az kalsın giriyordu.
Girseydi. Girseydi camdan atlardı.
Güzel gol olurdu girseydi. Dakikalar 57.
Mbappe. Ortez. Bellingham. Doku. Bellingham. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia koşuyor. Önü bomboş. Kaleciyle karşı karşıya vurdu.
Hort!
Sen nasıl atamazsın onu? Yüzlük adam. Artez yaptı ortayı. Kvaratskhelia. Bonucci'nin kayışı. O da alamıyor topu. Ferdi'nin pası. Bellingham'a. Bonucci. Bernardo Silva. Silva. Silva çok kötü. Thiago Silva. Bernardo Silva var, bir de Thiago Silva var. Mbappe.
Arkadaşlar bu arada geliniz kaç? Ona yazın.
Evet, FIFA'daki geninizi yazın. Thiago Silva. Hayır. Hayır.
Doku! Doku! Sen nesin Doku?
Evet, ilk golünü atıyor. Hayırlı olsun. Vatana millete. Hayırlı olsun.
Ama güzel attım ha.
Çok boş attın. Yani ben boş yedim. Evet, oyna. O zaman bir gol atalım.
Doku. Doku sen nesin?
Derin sessizlik. Bernardo Silva. Silva Mbappe.
Silva! Silva!
Mbappe.
Silva!
Mbappe. Mbappe. O gol öyle değil böyle atılır diyor. İşte Bernardo Silva. Mbappe vuruyor, olmuyor.
Aslında eline alsaydı gol olmazdı ha.
Topukla vuruyor. Gol oluyor. İşte Mbappe. Dakikalar 87.
Taç.
Ben kullanıyorum.
Ya neden dokundum?
En son senden çıktı çünkü. Artez. Yapma yapma.
Taç. Çalım ata ata taca gönderdi topu.
Ters yöne yapar diye bekledim çalımı. Şuraya açalım.
Düt düt düt.
Ve 2-1 bitiyor maç. Bakalım bakalım. Ne olacak? Üçüncü maçı yapalım mı? İster misin?
Olur. Olur.
Evet. O zaman biz üçüncü maça geçelim.
Uzatmalardan aldığım paketi de ben açarım. Belki bir şey çıkar. Bekle. Arkadaşlar bakalım ne çıkıyor.
Oğlum aldın ya zaten, aldın.
Hayır, paketi açmadı.
Hayır, kart çıkacak aldın.
Ha doğru, unuttum. Ve üçüncü maçımız.
Bakın şu ekran gördüğünüzde aklınıza ilk ne geliyor?
Real Madrid vs İstanbulspor. Ve üçüncü maç başlıyor, yani son maç. Eğer Yiğit kazanırsa bir maç daha oynanacak. Bunu da belirteyim. Çünkü bir berabere.
İki berabere 0-0 yaptık ya.
Ha, o zaman tamam. İşte. Neyse, Palmer. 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 Baktı içeri. Mbappe orada koşuyor. Mbappe. Yapma Mbappe.
Bellingham. Milik. Kvaratskhelia. Bellingham.
Palmer. Çekti yere. Palmer.
Orta açık.
Mbappe. Yapma.
Bonucci.
Doku. Tehlikeli isim Doku. Doku çok tehlikeli. Doku hızlı çıktı. Bonucci. Muslera.
Ah!
Muslera.
Arkadaşlar iki tane sağlam şut çektim. İkisini de tuttu ya.
İşte Muslera farkı.
Ah.
Artes sen nereye gidiyorsun diyor adeta. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia Mbappe'yi gördü, verdi. Şaka lan şaka, güldü. Ve gole bak.
Uy.
Ama offside. Çok
Ama güzel güzel vurdu.
Çok güzel vuruyor Mbappe. Ama zaten gol olmuyormuş. Gol olsaydı üzülürdüm. Doku havaya pas verdi adeta. Ferdi'den Bonucci'ye. Bonucci'den Konde. Konde'den Palmer. Değil mi lan o Palmer? Palmer. Palmer. Koşuyor. O kim? Kimsin?
Palmer.
Rodri.
Kroos.
Hayır oğlum, boyu. Dur. Rodri'nin boyu o kadar uzun muymuş? Neyse, devam edelim. Doku. Ferdi araya girdi. Bellingham. Bellingham Mbappe. Mbappe. Olmadı Mbappe. Ferdi. Bugün Doku'ya gol yok diyor adeta Ferdi. Derken Mbappe'nin koşu yolunu gören Allah, kendi kalene atar mısın? Aha! Free kick.
Embo.
Mbappe! Yapma! Yapma!
Çok yavaş vurdum.
45 artı 1 ve maç bitti.
Hayır, ilk yarı bitti.
İşte ilk yarı bitti. İkinci yarı.
İkinci yarı başlıyor. Mi kurdu. Ferman. Anthony Silva. Rodri araya girdi. Rodri, Bonucci, Bonucci, Palmer. Galatasaray sağ çıkıyor. Palmer, top Palmer'da kaldı. Çok iyi ara pas Mbappe. Gol var sanki. Gol var. Artez. Gol!
Oy!
İnanılmaz bir gol. Artez. Bu gol videoyu beğenip abone olanlara gelsin diyor. İşte böyle vuruyor.
Benim adamlar da zıplamamış ki.
Tam 90'a. Oğlum etrafından dolaştı barajın. Zıplasa ne olacak? Doku. Artez. Kadıoğlu. Yapmayın. Yapmayın çocuklar. Bonucci son anda uzaklaştırdı. Bellingham. Kvaratskhelia'ya. Kvaratskhelia yaptı çalımı. Çok iyi çalım. Verdi. Veremedi. Verdi. Kvaratskhelia. Kelya. Kelya. Kvalas. Napoli'nin genç yıldızı. Kadife bilekli. Kvaratskhelia. Durum 3-0 galiba. İşte böyle.
Hayır 2-0. Ha yok 3-0 doğru.
Böyle vuruyor Kvaratskhelia.
Bir Embo attı değil mi? Yok 2-0'mış be.
2-0'mış. Pardon, benim hatam. Thiago Silva, Bellingham, Bernardo Silva.
Kerem abi sende de oyun kasıyor mu?
Hayır.
Tek bende mi kasıyor arkadaşlar?
Ya numaracı üçkağıtçı.
Hayır cidden kasıyor. Bonucci!
Bellingham. Bellingham lan o ne Bonucci'si?
Lan Bonucci vurdu.
Bellingham vurdu.
Arkadaşlar Bonucci vurmadı mı?
Kaydı var getirse Bonucci defans bir kere.
Benim Bonucci atağa da çıkıyor be.
Ya yürü git.
Çıkıyor.
O Bonucci değildi ama. Bellingham'dı.
Bonucci'ydi.
Ben
Kayda bakarsın.
Pele mi girdi oyuna aynı?
95'lik Pele giriyor oyuna. Bernardo Silva. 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 İçeri baktı. Kvaratskhelia'yı düşündü Bernardo Silva ama olmadı.
Bir tane gol atsam da iyi ya.
Atamazsın diyor Ferdi adeta.
Foul var.
Bir full topa müdahale. Ve böylelikle hem maç hem video bitti.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bilir.
Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Goller de bu şekilde. Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar şimdi burada benim iki tane gizemli transferlerde paketim varmış. Hangisini seçsem? Hangisini seçtik ki daha çoksa onu alacağım. Neyle açıyor bu şutu anlamadım. En azından 82 bunun şutu. Bunu alacağım. Şöyle bu paketi alalım. Nerede kalmıştık? Bom. Aldık. Tekrardan hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.